Arkadaşlar merhaba. Ee, hepimiz zor günlerden geçmekteyiz. Dünyanın ve Türkiye'nin savaştığı koronavirüste biliyorsunuz bağışıklık sistemi çok önemli. Vücudumuzdaki bağışıklık sistemimizi güçlendiren şeyler C vitaminleri. Bunun için size bir e, soğuk içecek olan limonata tarifini paylaşmak istedim. Bir de sıcak içecek paylaşacağım, kekik suyu. E, şimdi soğuk içeceğimizle birlikte tarifimize başlayalım. Bunun için üç adet limonumuz, bir adet portakalımız, bir adet mandalina, beş yemek kaşığı toz şeker, bir litre içme suyumuz. E, şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle limonlarımızı, portakalımızı güzelce yıkadık ve şimdi küçük bir rende ile kabuklarını rendeleyeceğiz. Bazen robotta hepsini bir çekerek de yapıyorlar fakat o zaman acı oluyor. İçindeki o beyaz kısmın acılığını veriyor. Acılığı sizi rahatsız etmiyorsa o şekilde robottan da geçirebilirsiniz. Ama ben bugün kabuklarıyla yapacağım ve sularını sıkacağım. Limon ve portakalımızın kabuklarını rendeledik ve şimdi sularını sıkıyoruz. Mandalina'nın kabuğunu rendelemedim. Sadece suyunu sıkıyorum. O bir e, lezzet versin, koku versin diye. Ama portakal ve limonu kabuklarını rendeledim. Şimdi iki kaşık da şekerimizi portakal ve limon kabuklarımıza katıp güzelce rengi, tadı, kokusu çıkana kadar biraz ezeceğiz kaşığımızın arkasıyla. Şekerimizin diğer kalanını da kattım. İki kaşığını önce koymuştum. Üç kaşığını daha ilave ettim. Ve onunla da iyice ezip karıştırıyorum. Şimdi meyve suyumuzu da ilave ediyoruz içine. Sıktığımız portakal, limon ve mandalin suyumuzu da ilave ettik. Ve onunla da şekerimiz eriyene kadar yavaş yavaş karıştırıyoruz. Daha sonra bir litre hazırladığımız içme suyumuzu bunu da ilave ediyoruz kabımızın içine. Ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştırıyoruz. Limonatamızı suyunu da ilave edip şekerini iyice karıştırdık. Ben süzmüyorum çünkü kabuklarını çok ince bir rendeyle rendelediğim için onların vitaminlerinin içinde kalmasını istiyorum. Tam bir C vitamin deposu. Bol bol tüketin.
Limonatamızı hazırladık. Deneyenlere şimdiden inşallah şifa olsun. E, ikinci içeceğimiz olan sıcak içecek kekik suyumuza geldik. Şimdi bunu e, bir tatlı kaşığı kekiğimizi demleyeceğimiz cam bir çaydanlığımıza alıyoruz. Üstüne kettle'ımızda kaynattığımız sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Kekik bu kadar yeterli arkadaşlar. Çok da koyarsanız bu sefer acı olur. İçmesi güzel olmaz. Sıcak suyunu da ilave ettikten sonra kapağını da kapatıp yedi sekiz dakika demlenmesi için bekliyoruz. Arkadaşlar kekiğimiz demlendi. Şimdi kekiğimiz süzmeden önce biraz size kekiğin faydalarından bahsetmek istiyorum. Kekiğin antiseptik ve antibiyotik özellikleri çok etkili. Öksürük ve bronşit gibi solunum yolu rahatsızlıklarına, soğuk algınlığına, boğaz ağrısına çok iyi geldiği kanıtlanmış bir bitkidir. Çok eskiden beri yüzyıllardır kullanılan, eski Mısır'da ve Yunan'da kullanılan bir bitkidir. Onun için güvenlikle e, bolca tüketebilirsiniz. Ortalama günlük sabah akşam birer bardak olmak üzere içebilirsiniz. İçmek istemeyenler için gargara yapabilirsiniz. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet şifa olsun.